Nasıl yapılır kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak Can Şen. Bugün sizlerle Camtasia Studio'da videomuza nasıl yazı eklenilir bunu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar Import Media'dan videomuzu seçiyoruz. Benim video diye bir tane video çekmiştim arkadaşlar. Sessiz Untitled diye video. Buna tıklıyoruz bir kere arkadaşlar. Sonra aç butonuna tıklıyoruz. Videomuz geliyor. Videomuz yine oynamıyor arkadaşlar. Bunu track 1'e yanına sürüklüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere videomuz oynuyor. Peki buna nasıl yazı ekleyeceğiz? Şimdi arkadaşlar burada Clouds var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şurada işaretler var. Buradan arkadaşlar şu aşağı butonuna tıklıyorsunuz. Burada text var, yani yazı var. Buraya arkadaşlar gördüğünüz üzere yazımızı yazıyoruz. Şu şekilde. Merhaba arkadaşlar, ben Burak Can Şen diyelim. Bu şekilde yazımızı yazıyoruz. Yazımızı şu şekilde şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Genişletebiliyoruz ve arkadaşlar bunu nasıl büyüteceğiz? Buradan büyütemiyorsunuz. Bunun üstüne şu şekilde geliyorsunuz ve buradan videomuzun gördüğünüz üzere büyüklüğünü seçiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde de genişletebiliyoruz. Gördüğünüz üzere videomuzun dakikasına göre de yapabiliriz. Mesela şu şekilde. Gördüğünüz üzere bu şekilde duruyor.
Tüm düşmanları.
Sonra arkadaşlar bu bitiyor gördüğünüz üzere. Bir de şöyle bir şey yazalım arkadaşlar. Add cloud diyelim. Buna da şöyle abone ol yazalım. Bu şekilde abone ol şey yapıyoruz arkadaşlar, yazısı yazıyoruz. Burada böyle saniyeli durmaması için arkadaşlar gördüğünüz üzere sadece böyle duruyor bu, gördüğünüz üzere. Bunun için arkadaşlar videonun sonuna kadar bunu uzatacaksınız, yani şöyle gördüğünüz üzere. Bu arkadaşlar videonun sonuna kadar durur. Yani anladığınız üzere videolarımıza bu şekilde arkadaşlar yazı ekleyebiliriz arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Şöyle uzatalım isterseniz sonuna kadar. Video çok uzunmuş. Şöyle. Gel. Uzatıyorum arkadaşlar sonuna kadar şu anda. Gördüğünüz üzere sonuna kadar uzattım. Evet, durmadan abone ol butonu burada kaldı arkadaşlar. Bunun yerini değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere videolarımıza bu şekilde arkadaşlar yazı ekleyebilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.